Evet değerli arkadaşlar, bugün e, nesih bir metni Rik'aya nasıl çevirmeliyiz? Yani çevirirken nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi e, grubumuzdan Mustafa Bey'in gönderdiği bir dua var. E, ben onu Osmanlıca'ya çevirdim önce. Nesih'e yazdım. Bakın Ahmet Yüksel Özemre'nin duası. Bunu çevireceğiz. Ahmet derken bakın Elif. Hemen biz bunu ne yapacağız? Rika Elif'i yapacağız. Orada tabii H, Nesih H'sı, biz onu ne yapacağız? Rika H nasıldı? Şöyleydi. H mim birleşimini düşüneceğiz. Sonra bunu ne yapacağız? Dal ekleyeceğiz. Rika hali böyle oldu. Ahmet Yüksel. Burada ne yapacağız? Tabii satırın hep üzerine yazacağız harfleri. Yani satırın altına sadece hangi harfler düşer? Cim, ayın, mim kuyruğu. Onun dışındakiler hep satırın üstünde biter. Yüksel. E bunu da tabii yukarıdan başlamamız lazım ki satırın altına düşmesin. Şöyle bakın, lam satırda bitecek. Öz Emre. Evet. Yani buradaki harfi alıyorum. Rika şeklini yazıyorum. Z nasıl yazılır? Rika'da şöyle. Emre. Hepsi çizgide bitecek şekilde. Aralarında bir nokta sığacak şekilde harflerini çok da boş bırakmıyoruz. Sıkışık da yazmıyoruz. Öz Emre'nin şöyle duası. Buradaki dal, Rika'daki dal, ayın işte bu şekilde dönüşü. Duası derken sin dişsiz yapıyoruz daha çok. Şöyle bak. Ne yaptık? Oradaki harfleri aldık. Rikka tarzını yaptık. Şimdi bazen unutabiliriz. Acaba hani nasıldı bu diye. Mesela nun kef birleşimi Rika'da nasıldı? Ne yapacağız? Yani biz tekrar tekrar yazıyoruz ya bir derse işte elif harfleri işte beş, üç dört hafta sonra üç dört hafta B birleşimleri. Bunları ezberlemek için, yani demlenmesi, kafamızda bir yere oturması için bunları tekrar tekrar yazıyoruz. Yani böyle çeviri yaparken <clears throat> şimdi burada duası derken ayın elif birleşimi nasıldı? Hemen aklımıza ne geliyor? O yazdığımız, ezberlediğimiz için o birleşim geliyor. Ya da yüksel derken değil mi? Y vav birleşimi, B vav birleşimi nasıldı? Bunun gibi. Yani çok tekrar etmemizin maksadı onu ezberleyip bir metin yazarken hiç tereddütsüz o harfler nasıl birleşiyor hemen aklımıza geliyor, gelecek. Diyelim ki gelmedi, ne yapabiliriz? Hemen e, meşk şeyini açarız. Çalıştığımız o dersleri açarız. O birleşimlere bakarız. Yani bazen insan tereddüt edebilir yerleşinceye kadar tam kafamıza. E, o zaman da işte e, açarız bakarız, yani çok problem değil. Şimdi bakın Ya Rabbi. Evet, burada ne yapacağız? Y elif birleşimi. Ya Evet. Ra ve B, B, Y birleşimi şöyleydi. Ya Rabbi. Evet. Ünlem işareti var. Biraz açık yapalım. Harflere karışmasın. Benim. Evet. Şöyle benim ne yapacağız? Rika tarzı böyle yapacağız. Benim. Fesahat. Açık anlaşılır konuşma yani. Fesah, fesahat. Evet, H, B, H, T birleşimi nasıl? Şöyleydi. Bak. iki T'yi de böyle yapıyorduk. Ama nesih de böyle. Virgül belagat. Bela melif böyleydi. Ama nesih de böyle. Belagat. Yani beli, yani böyle edebi konuşmak, etkileyici konuşmak. Belagat ve ilmimi. Evet, bunu yukarıdan başlayacağız ki satırın altına düşmesin. Şöyle yapacağız. İlmimi. İlmimi arttır. Şöyle bir met koyarız bunu A sesi vermek için. Arttır. T ya da B dal birleşimi. Sonra R. Şöyle arttır. Beni şöyle beni talebelerime, bakın talebelerime nesih böyle yazıyor. T, T şöyle talebe talebelerime. Evet, şöyle yapacağız. Talebelerime. Bunu bu şekilde çevirdik. Müfit, faydalı. Müfit. Müfit ve feyyaz. Feyizlendirici, feyiz verici, bereket verici, feyyaz. Evet, dat nasıldı? Dat şöyleydi. Şeyden farklı olarak nesihten. Dat böyleydi. Hemen ne yapacağız? Çevireceğiz. Feyyaz kıl. Şimdi bunu satırın üzerinde şey yapmamız için yukarıdan başlıyoruz. Bakın ki lam aşağı düşmesin. Satırda bitsin şöyle. Feyyaz kıl. Yani onlara maneviyat da verebilirim. Feyiz vereyim, maneviyat vereyim. Hata ve kusurlarımı. Hata, h, h, cim, t birleşimini düşüneceğiz. Nasıl oluyordu? Hata Ve kusurlarımı, yukarıdan başlayacağız. Satırın altına düşmemesi için kusurlarımı kusurlarımı y olacaktı. Kusurları. Evet, şunu şöyle sileceğiz. Kusurlarımı yukarıdan başlayacağız. Şöyle olacak. Kusurlarımı. Kusurlarımı setret. Kapat. Tesettürden setr. Gizle. Setr et. Setret. Evet, yine bir önlem var. Bunlardan dolayı bunlardan. Evet, nun nasıl olacaktı? Şöyle öbür nundan da yazabiliriz. Dolayı. Bunlardan dolayı şöyle lam elifi şöyle yapacağız. Rikada. Bunlardan dolayı. Bunlardan dolayı bizleri de biz şöyle bizleri de bizleri de başkalarını da, evet şöyle yaptık bakın. Başka yukarıdan başlıyoruz ki yine satırın altına düşmesin. Başkalarını da rını başkalarını da başkalarını da muazzeb etme. Muazzeb azaptan geliyor. Muazzeb azap görmüş, sıkıntı sıkıntıya sokma yani. Muazzeb azap görmesin. Muazzeb etme. İtme. Şöyle yukarıdan başlayacağız yine. Şu şekilde yapacağız. Rika şekli de böyle olacak. Yine şuraya şey koyalım. İtmem. Talebelerimin cümlesini talebe talebelerimin şöyle yapacağız. Talebelerimin <clears throat> Talebelerimin cümlesini yukarıdan başlıyoruz ki yine satırın aşağısına düşmesin. Cümlesini vatana, millete, vatana şöyle. Yani oradaki harfi alıyoruz. Rika tarzını yazıyoruz yani. Zaten çoğu harf benziyor. Sadece bazı harfler çok değişiyor. Yani mesela vatana burada pek değişen yok. Millete de mim sadece şöyle gözü kapalı oluyor. Gerisi bunda da aynı millete şöyle. Bakın çok bir şey değişmedi. Millete. Devlete. Devlette de çok bir şey değişmiyor. Dal sadece daha küçük. Devlete aynı şeyler. Vav'ın sadece gözü yok. Devlete. Hadim. Evet, H biraz değişiyor. Bu biraz şurası uzuyor sadece. Hadim. Hizmetçi yani. Hizmet eden. Hadim. Ve beni de ve beni de ve beni de Hadimül Hudema. Yine H'yi şöyle yapacağız. Hadimül Hudema. Hadimül. Bu Hudema'da da biraz birleşme az değişiyor. Burada lam şöyle olacak. Hudema. Yani hizmet edenlere hizmet eden. E, talebeler hizmet ediyor. E, talebeleri de yetiştiren nedir? Hocadır. Yani onlara yetiştirmeye yetiştirmeye bana nasip et diye dua etmiş oluyor. Hadimül Hudema. Hizmet edenlerin hizmetçisi. Kıl. Hadimül Hudema kıl. Yukarıdan başlayalım. Şöyle. Hudema kıl. Kıl. <clears throat> Hepimizin umurunu, hepimizin, yukarıdan başlayalım şöyle. Hepimizin, biraz yukarıdan, hepimizin, hepimizin umurunu şöyle yapalım. Ama orada gözükmeyecek. Şunu altına bir şeyle destekleyeceğiz. Boşluk oluştu. Hepimizin Umurunu işlerine. Yani umur burada iş anlamında. Umurunu. Daire-i Umuru Askeriye'den aklınıza gelsin. Umur. Şeyde İstanbul Üniversitesi'nin girişinde ne yazıyor? Daire-i Umuri Askeriye. Askeri İşler Dairesi. Yani Genelkurmay Başkanlığı eski. Umurunu, hepimizin umurun işlerini hayra tebdil et. Hayra çevir. Evet, hayra şöyle. Hayra tebdil. Tebdil et. Evet. Bizleri Peygamber Efendimizin bizleri Peygamber Peygamber Efendimizin Efendimizin ve senin ve senin gerçek, şöyle yapalım. İkisi beraber gözükmeyecek zaten. Ve senin gerçek dostlarının dostlarının şöyle biraz yukarıdan alırız aşağı düşmemesi için. Dostlarının, şöyle yine yukarıdan başlayalım. Dostlarının tertemiz yolundan, tertemiz yolundan Ayırma. Evet, şöyle met koyalım. Böyle iki diş yan yana olunca birini az yukarı, ikincisini az yukarıdan yapıyoruz. Ayırma. Evet, hepimize hepimize lütfu kereminle lütfu kereminle kef ortada böyle olur. Kereminle, çünkü sonraki lam oldu. Kereminle iman. Evet, şöyle yapacağız bakın. Şey çevirisini. Yani bunu şeyle nesihinle göndereceğim. İkisini karşılaştırıp daha iyi, iyi anlayabilirsiniz. İman selameti. Lam elifleri kısa yapıyoruz yukarı çıkışı. Selameti. Şöyle. Evet, şeyde metinde burada bitmiş herhalde. Ver diye biter. Ee, daha dua devamında edebilir ama bu cümleyi en azından biz ver diye bitirelim. Şöyle. Ver. Evet, sonunda da dua olduğu için ne diyebiliriz? Amin diyebiliriz. Şöyle.